Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Oyunun müziğini falan kapattım. Çok şimdi duyduramıyor, duymuyor müziği yüzünden. O yüzden sesini Ee, şu anlık e, beş altı dakikalık video yapacağım. Bu ilk video. Bu video eğer ilgi gelirse uzun yaparım. Yani ilk videom olduğu için bazı arkadaşlarıma göndereceğim önce. Ondan sonra bu göre arkadaşlarıma falan. Video işte dediğim gibi kaç kaç. Bu da iyi. Bu da sıkıntı değil. Rütbesi falan da Ben kamera yap. Evet, şu an suratımı, yani yüzümü göstermek istemiyorum. Yani kendimi göstermek istemiyorum o yüzden. Belki ilerleyen kısımlarda bilgisayar falan aldığım olursa bilgisayarım oradan gösteririm. Tamam. Rütbemiz yavaş yavaş artıyor. yedi yüz elli rüt, e, kupam var. Kupam artıyor. Kulüp e, kulübüme katılmak isterseniz S S D şöyle bir işaretim var. E, başkan benim. yedi yedi e, yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yedi yüz elli kupam var. E, isterseniz katılabilirsiniz. Yani Brawl Stars oynayanlara diyorum. E, oynamayan, oynamak istemeyenlere, yani sevmeyenlere önermem belki olmaz. O yüzden e, geldi. Normalde gelmez. Şeker hastası olduğum için yengem falan arıyor. Evde tek başımayım. O yüzden tam şey yapamayacağım. Şimdi bir daha gireceğim. Bunu da oynayıp videoyu kapatacağım. Ben şurada saklanayım. Pus, pusayım. Onlara dalarım sana. O yüzden falan Dalarım. İstemiyorum. İstemiyorum yani. İstemiyorum dedim. İstemiyorum yani ya. O yüzden kapatacağım şimdi. İsterseniz bir daha şey yapabilirim yani gö ee, nasıl diyeyim size, yani ilgi gelirse çekebilirim ikinci bölümünü. Şu an birinci bölüm. Şu an kafayı yedi. Evet, kafayı yiyor şu an. Açıl.